Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Scrap Mechanic'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi video dışı ne yaptığımı hemen kısaca bir anlatayım. Bak. Şimdi burada böyle buradaki lootlar artmış olabilir bir önceki bölüme göre. Çünkü iki bölüm arası kastım birazcık. Sıkıcı çünkü o kısımlar. Her neyse toprak vesaire kastım. Onun dışında işte burada şu boruları falan koydum. Şu arkada pil var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir yerden buldum. İşte tuvalet ıvır zıvır. Burada etimiz var. Bunu şey, o inek vardı ya gezen. O ineği bu robotlar öldürdü. Oradan dızladım. O ineğin eti, bununla yemek falan yapılıyor vesaire. Onun dışında denemek için bir tane lastik yaptım. Bu robotu zaten biliyorsunuz. Ha, şunu da göstereyim. Robotu bir kere upgrade dedim. Ekstra yeni blok vesaire bir şey açılacak mı diye. Eğer benim gördüğüm, yanlış hatırlamıyorsam yeni bir şey açılmadı. Sadece buradaki iki tane daha yer açıldı burada. Onun dışında dur, ben en son şey yapıyordum. Metal blok. Böyle az daha yapa dur sen. Bu da bu şekil animasyonları falan güzel yapmışlar. Böyle kendi kendine yapıyor burada. Bitirince yan tarafa koyuyor. Bunun yanına sandık falan bağlanıyormuş. Bak arada böyle içine falan bakıyor. Her neyse bu bulduğum demirleri şey yaptım. Şuradaydı bunlar. Bunların hepsini buraya dizdim, böyle sur çektim bayağı. Şunu da bir yerden buldum. Onun dışında araba aynı. Arabaya da şunu ekledim bak. Önündeki ışık kapalı. Bunu açtığın zaman ışık açılıyor. Bunu şeye eklenebiliyormuş bu. Nedir onun adı? Oturduğumuz koltuğa eklenebiliyormuş ama bizimki en dandik olduğu için buna eklenmiyor. Her neyse burada şeyleri koydum. Ee, telleri falan buraya koydum. Bunlar ne diyeceksiniz? Bunlar bal. Bunları da dizdim buraya. Bal da lastik için gerekiyordu. Şimdi nereden bulduğum falan göstereceğim. Şu arka tarafı da göstereyim size. Ana lan burada lastik varmış lan. Bedava lastik. Neyse ver. Allah'tan yapmadım lastikleri ha. Şuraya şöyle bir yer yaptım topraktan. Kovaları falan da buraya bıraktım. Burada şey ekildi. Domates. Hatta dur bir tane yiyeyim, adam acıktı. Bunları sadece şey yaptım. İleride otomatik tarla sistemi vesaire falan yapılıyor. Şu an tabii onlara giremeyeceğim. Uğraşamam. Sonra ayarlarım onu. Buraya işte beş tane toprak koydum. beş tane domates ektim. Bu sabaha kadar büyür mü emin değilim. Şey yaptım. İlk bir posta ben bunları topladım. Gübreleyince bir günde büyüyor direkt. Akşam ekmiştim, sabaha büyümüştü, almıştım. Bilmiyorum sabaha büyür mü. Diğer e, bitkilerin büyüme süresi yani günü ne kadardır onu bilmiyorum. Bunlar bir günde büyüdü yani. Şimdi sabah büyürler mi onu bilmiyorum. Onlar dursun. Şimdi lazım değil zaten. Ulan bedava teker buldum arkada ya.
Onun dışında oyunda bir öldüm. Şu kulenin orada bayağı bir uğraştım video dışı. Bayağı sinir oldum yani. Ha, şu balları nereden bulduğumu da göstereyim iki dakika. Sonra artık şu bizim külüstürü bir değiştirme vakti geldi artık. Bizim emektarı. Artık bir upgrade diyelim mi, kendine gelsin. Bu yakında varmış. Bak bunlar yenilenmemiş. Bu şekilde kayaların dibinde işte ne bileyim tepecikler var böyle. Onların dibinde falan böyle taşlara yapışık bir şekilde bal duruyor. Gidip böyle vuruyorsunuz. Vurduğunuz zaman işte birer tane değil de bu ikisinden beş altı tane falan çıktı. Yani fazla fazla çıkıyor. Onun dışında bu arılar falan da şey yapmıyor, saldırmıyor. Vuruyorsunuz direkt bal dökülüyor, topluyorsunuz, gidiyorsunuz. O balları da o şekilde topladım. Etrafı biraz gezdim zaten. İşte şey yaptım. Göstereyim şimdi. Dur şuraya bir gideyim de. Metal, metalleri upgrade diyorum. Burada metalleri metale çeviriyorum. Şuradan alayım hatta şunları. Ver bakayım. Hurda metal metale çevirdim. Sonra şeyi nerede o? Şu ahşap blok yaptım. Şu e, hurda odunu ahşap bloğu yaptım. Daha sağlam bunlar. Diğerlerinden nazaran ki zaten yapacağımız yeni şeyler de onlardan istiyor. Lastik vesaire. E, bu şeyleri öğrendim. Sandık varmış. Ben bunları kitap gibi gördüğüm için çok tıklamamıştım bunlara. Bu normal bildiğimiz sandık. Bunu da işte şu robotun yanına bağlayabiliyorsunuz direkt. Bu yapıştırıcı galiba bu, aynen. Yapıştırıcı ondan daha yok. Onu nerede bulacağımızı daha ona bakmadım o kadar. Ayrıyetten şuradan şey falan yapacağız işte. Tabi bu bölüme yetişirse bak mesela yün falan lazım. Onları nereden şey yapacağız bilmiyorum. Şey arkadaş bir yorum arkadaş. Ulan konuşamadım. Bir yorum arkadaş diyorum. Bir arkadaş yoruma şey yazmış. Nerede lan onlar? Elimde mi? Heh. Şu mısırları ineğe verdiğimiz zaman süt veriyormuş bize. Ona bir bakacağım. Şimdi bir tane lastiğimiz vardı. Ben bunu denemek için yapmıştım. Nasıl bir şey diye hiç araca falan takmadım. Sen de burada dur. Yeni lastik yapacağız. Lastik için bal vesaire lazım. Ne oluyor lan? Bal vesaire lazım. Şunları bir toplayayım. Bu ballar falan yani çok basit toplaması. Bayağı da var. Yani yerlerini falan da biliyorum. Ne kadar günde yenilendiklerini bilmiyorum. Tabii yenileniyor mu onu da bilmiyorum. Şimdi dur bakalım. Lastik. İki tane lastiğimiz var. Bize iki lastik daha lazım. Altı tane bal istiyormuş lan bir tanesi. Şurayı ver bakayım. Şuradan da iki tane. Şeyi düşündüm. Acaba tasarruf etmek için dört tane tekerde de iki tane zaten bulduk. Bir tane daha yapıp böyle üç tekerli motor gibi bir şey mi yapsam diye düşündüm. Onu bir deneyeceğim şimdi ilk önce. Ben her halükarda zaten lazım olur. Şimdi bir tane teker yapalım. İkinciyi yapmayacağım. Sen gel bakayım şimdi. Seni şu ortaya bir alalım. Sen şimdi burada bir dur. Şimdi seni ufaktan kaldıralım. Şimdi tekerleri sökelim.
Aslında teker değil de aracı komple sökmek lazım ya. Rulmanları falan da sökeyim komple. Şu motoru vesaire ver. Şu düğmeyi ver. Bak şu önüne de şu civcivi koyduydum, onu da ver. Komple bir sökeyim. Şu ışığı da ver hatta. Bu arada bende far varmış, onu da yeni fark ettim. Far şeymiş. Bu ışıktan daha fazla aydınlatıyormuş. Ama ortalı olmadığı için koymadım onu. Çünkü dört blok o tek blokluk, ortalı olmuyor. iki tane yapmak lazım. Dur şimdi şunu şuradan şöyle bir sök bakayım. Tamam. Zaten kaliteli odundan yapacağım. Şimdi nasıl bir şey yapsam? Gene bence kalınlık dört olması gerekiyor minimum. Çünkü şeyin kalınlığı dört. Dur lan, onu niye kaldırdın? Koy şunu. Nedir onun adı? Oturacağımız koltuğun kalınlığı dört zaten. Yani dört olmak zorunda. Bunu bir çevir bakayım. Heh. Şimdi şöyle iki yapayım. Dur. Bir buradan. Bir de buradan. Şimdi ileriye doğru uzatayım azıcık. Bu ön tarafı nasıl yapsam acaba? Bak şöyle bir şekil yapabilirim aslında. Şöyle. Böyle biraz daha motorumsu olacak ya. Bu şekil. Arka tarafını biraz daha uzatabilirim. Şöyle olabilir. Bak şimdi mesela buraya şeyi nasıl yaparız? Şimdi onu düşünüyorum. Şunları bir at. Şu rulmanı ver bana. Boruları ver. Tekerler salla şimdilik. Şimdi nasıl bir sistem yapabilirim? Bu gene ortalı olmuyor. beş blok yaparsam çok sinir bozucu olur. Ortalı olmaz. Şimdi iki blok. Zaten çevirmek için buraya rulman şart. Şimdi önde bir teker olacağını hesaba katsam. Şimdi bunu bu taraftan böyle getirsem. Bunu da buradan böyle getirip ortada birleştirebilir miyim? Dur bakayım. Şimdi şunu şöyle koysak. Çevir bakayım. Bunu da böyle koysam. Sonra bunu böyle. Bunu böyle koysam. Dur, kaldır bakayım azıcık şunu. Şimdi şuradan öne doğru çevirsek. Bunu da aynı şekil yapsam. Buraya şimdi düz boru lazım. Şurada vardı. Nerede o? Heh, bunlar. Bunlar tek tek bak şöyle küçük. İki tane bir ver bakayım. Şimdi bir tane böyle koysam. Bir tane böyle koysam. Sonra bunu şöyle içe çevirsem. Aynı şekilde bunu da. Şimdi buna rulman eklediğim zaman bir tane buraya bir tane buraya eklesem. Dur, teker elimde var. Şunu bir deneyeyim. Şimdi bu teker tam ortalı olmuyor değil mi? Ya bir tarafa ya öbür tarafa. Peki aynı şekilde bir tane de buraya bağlayabiliyor muyum? Şöyle. Vallahi bağlandı lan. Bayağı yamuk bir şey oldu ama. Dur az bir indir bakayım şunu. Şimdi asıl soru bu döner mi? Dur bakayım. Şunu bir ver bir test edelim. Sağa sola dönecek mi şu an? Asıl şeyimiz o. Şöyle çevir bakayım. Şuraya koydum. Dur lan, bağlamadık.
Şimdi şunlar döne-, dönecek sadece zaten. Şunu şuraya bağladım. Dur. Şunu da şuraya bağladım. Bin bakayım. Şimdi sağa çeviriyorum, sola çeviriyorum, dönmüyor. Neden dönmüyorsunuz? Aslında dönmesi ya tekerden dönmedi muhtemelen ya. Onu nasıl yaparız ya? Biraz daha şey yapmam lazım orta kısmını. Ama orantısız olacak. Yani şuraya bir tane daha blok koyup, şey blok diyorum, düz boru koyup bak göstereyim. Nerede o? Ver bakayım şunu. Bak bir tane daha şöyle boru koysam, ananın nereye koyuyorsun oğlum? Bak şu şekilde buraya tam sığar bir tane teker. Bakayım. Aynen. Hatta bu tarafına da rulman koysam. E gerçi rulmana gerek yok da işte sığar sonuç olarak. Bunu nasıl yaparız ya? Orantısız olacak. Tek derdim o var ya, bak çok sinir bozucu oluyor. Ben video dışında birazcık araçlara falan da baktım yapanlara. Yani şu koltuk işi bozuyor. Koltuk dört blokluk. beş blok yapınca orantısız oluyor. Yanda falan duruyor. Şu rulman da buraya ortalanmıyor. Ben bu gidişle gene araba yapacağım da hadi hayırlısı bakalım. Şöyle bir şey yapsam. Şu ikisini söksem. Mesela bu yandan. Dur lan onu sökme dur. Şuraya geri koy. Şöyle getirsem öne doğru. Bunu da buradan bu tarafa çevirsem. Hadi şunu şurayı da sök hadi. Hadi onu da sökeyim. Yok gene orantısız olacak. Her halükarda orantısız oluyor. Ya motor gibi bir şey aslında tek tekerli yapılabilir. O zaman nasıl olur? Gene aynı mantık olacak ya. Gene bir şey değişmeyecek. Ee, şöyle bir şey yapsam. Şöyle. Dur oğlum. Şöyle yapsam mesela. Ondan sonra illa boruyla bağlamamız gerekmiyor. Böyle odunla da olur. Birer tane daha koy. Şuraya rulmanı koysam. Bir dakika ya. Kalın teker vardı. Kalın değil de büyük teker vardı. Şu. Sen ne istiyorsun? Sadece sekiz tane. Bir tane yapıp denesem mi acaba? Büyük teker. Ya eğer bunun kalınlığının iki katı falansa tek teker sığacak çünkü buraya. Dur abi bir bal ver bakayım. Ondan bir tane bir yapayım, merak ettim. Hem görmüş oluruz. Eninde olan bir tane daha lazım. Eninde sonunda zaten büyük teker yaparız illaki. Büyük bir araçla falan yaparız. Bayağı çeşitli araçlar var. Bir tane yap bakayım sen otuz saniye. Çünkü buraya bir tane teker sığdırabilirsem tam motor gibi olacak bu. Arkaya da iki teker koyarım küçük. Çok sıkıntı olmaz. Bir şekilde gider. Ne oluyor lan? Alev falan atıyor bu. Şu animasyonları çok iyi yapmışlar. İçine falan bakıyor böyle.
Ne oldu, olmadı mı? Hadi. Oğlum otuz saniyeydi. Şeyi kısalıyor mu bilmiyorum. Ona dikkat etmedim bak. Ee, şimdi aklıma geldi. Bu upgrade yapınca acaba bunların süresi kısalıyor mu? Onunla alakalı bir bilgim yok. Ona hiç dikkat etmedim. Şu büyük teker bir ver. Hadi oğlum kalın ol. Lan aynı gibi ha. Yo dur bir dakika. Vallahi kalın. Onu ne uğradın lan? Dur bakayım. Dur bağlamadık. Bir dakika bir dakika. İn oğlum. İn aslanım araçtan. Tuşu karıştırdım bir an. Heyecan yaptım. Şunu şuraya bağla bakayım. Aa dur lan dur dur dur. Bir dakika bir dakika. Dur yanlış oldu. Ee, yanlış oldu çünkü şöyle yapacağız. Burayı şimdi tekrar sökeceğiz. Buraya ben şeyini bağlamadım. Ben bunu az önceki gibi yapayım. Dur ya. Bak şunu şöyle yap. Tamam mı? Şunu da yık. Şu borularla az önceki sistemi yapayım ben. Rulman ver. Bir tane olsun rulman. İki tane olsa çift taraflı bağlayabilir miyim acaba? Dur lan deneyeceğim. Az önceki gibi çevir oğlum. Bir tane şöyle bir tane böyle. Aa dur bir dakika yanlış oldu. Dur. Dur dur dur. Şunları sök. Sağa sola şeklinde yapayım. Ulan bir karar veremedim ha. Şöyle yapalım. Bu uzun sürecek biraz. Ben buna kafa yormam lazım. Ben bunu bir halledeyim. Ondan sonra görüşürüz. Evet. Şu aracı şöyle bir şey yaptım. Biraz değişik bir şey oldu. Vallahi biraz değil, bayağı değişik bir şey oldu. İlk defa şimdi bak sürmeyi yeni deniyorum. Her şeyini bağladım. Şimdi ilk önce geri gidiyor mu? Geri gidiyor. İleri gidiyor mu? İleri de gidiyor. O ne lan? Manevrası biraz değişik oldu. Manevra kabiliyeti çok düşük oldu ya. Nasıl yapacağız bunu? Aslında şöyle bir şey yapabilirim. Dur şimdi zaten yeni koltuk, yeni motor kullanacağım. Şuradan hemen bir bakayım. Sen ne istiyorsun? Ha, sana var. Sen dur o zaman. Bu ne oğlum? Driver Saddle diyor lan bu. Bize koltuk lazım. Gerçi ikisi de aynı şeyi istiyor da. Saddle ne alaka? Hayvana mı biniliyor? Eğer diyor oğlum. Saddle eğer değil mi? Eğer. Allah Allah. Hayvana falan biniliyor o zaman. İneğe mi biniliyor lan acaba? Belki başka bir hayvan da olabilir. Bilmiyorum. Her neyse bir tane teker fazladan kaldı. Şekil bu. Dur bakayım şunu dışarıda bir tur bir sürelim.
Buradan çıkıyor musun? Aslanım benim lan. Allah lan dur lan. Aha araba devrildi ha. Allah'tan şöyle dur, önce bir dışarıya çıkarayım arabayı. Dur aslanım. Tabi ışığımız farımız falan yok. Aslında manevra kabiliyeti o kadar kötü değil ya. Oh ulan sonunda düz giden bir aracımız var ya. Oğlum ol Allah, bu araba olmadı. Yok ben bunu bir eve götüreyim. Ev diyorum. Dur ama bunu taşımam lazım. Ya da dur bir düzelteyim şöyle. İndir bakayım. Oğlum araçla dönülmüyor ki lan. Araç dönerken direkt takla atıyor. Ben gene muhtemelen öbür şeyi kullanacağım ya. Şöyle ufak ufak basayım bari gaza da. Bir anda basınca takla atıyor. Bu büyük tekere biz boşuna... Ya gerçi boşuna değil. İleride mutlaka büyük bir araç bir şey yaparız da. Şimdilik boşuna evet. Yani şu an kullanmayacağım muhtemelen. Ben gene öbür aracın aynısını yapacağım. Sadece tekerlerini değiştireceğim muhtemelen. Kesin öyle olacak. Çok şey oldu çünkü araç ya. Nasıl diyeyim? Takla falan atıyor. Bir de manevra kabiliyetini hiç sevmedim yani. Şuradan şeye bakayım şimdi. Bu bölüm bir şu aşçı robot. Ne istiyorsun sen? Metal blok iki. Level ikisini istiyor bir de paşam. Bunu da bu bölüm yapamayız. Bunlar ne? Bu üç istiyor muhtemelen. Bu taşıma aleti. Buna zaten ihtiyacımız yok şimdilik. Bunu bir yapabiliriz. Bunu da size göstermiş olayım. Dur. O şeyden olması lazım. Aletten. Dur bakayım. Burada var mı? Aynen. on tane var. Ver bakayım şunu bir. Şuradan şey yapacağım şimdi. Şu aleti yapayım size göstereyim. Şuydu değil mi lan o? Bu. Craftla kardeşim. Aa, dur lan, aracın üstüne atmasın ha. Aa, vallahi aracın üstüne atacağım. Çekil oğlum. Hadi oğlum yürü. Tamam. Şuraya atacak. Allah geldi. Aslanım benim. Bunu size nasıl gösteririm şimdi? Şöyle gösterebilirim. Tabii yapabilirsem. Şu ağacı bir indireyim ilk önce. Yat oğlum. Bak şunu kırıyorsunuz. Şimdi normalde ben bunu elimle E'ye basılı tutarak rafine ediyorum ya. Şimdi bunu alabiliyor muyum peki yerden? Alabiliyorum. Güzel. Aa, bildiğin odun gibi alıyor lan. İlla bunu bir yere bırakacağım ondan sonra. Dur bakayım kaç tane alabiliyorsun? Şunları ver. Bunları da üstüne alabiliyor musun? Yok. Tek tek. Bak bu kötü mesela işte. Bunun için de diğer şeyi kullanıyor. Ee, nedir onun adı? Bir tane alet var. Bu elimde şu duran tahtaları falan topluyor. Bak şimdi bu aletin özelliği şu. Bunu buna atıyorsun. Tamam mı? Bu arkadaş bunu burada eziyor, parçalıyor. Aa, ne oluyor lan? Ulan açlıktan geberiyoruz gene ya. Hiç dikkat etmiyorum. Ye oğlum ye. Ölüyor adam, dur. Ye bir tane daha ye.
Bak. on tane oldu. Buna şey bağlıyorsun. Sandık bağlıyorsun. Şey yapıyorsun bak, onu da göstereyim. Buna sandığı bağlıyorsun. Tamam mı? Şu. Az önce ben bir tane taşıyordum ya. Bununla bayağı bir taşınıyor. Bunun içine depolanıyor. Bunu şey yapıyorlar genelde. Bir aracın arkasına bağlıyorlar bunu. Yapıyorlar böyle. Gidiyorlar aracın önüne de şey ekliyorlar. Matkap. Matkapla işte ağaçları taşları falan delip topluyorlar. Ondan sonra buraya getirip işte makineye veriyorlar. Bu kendi parçalıyor. İşte elimle rafine etmek yerine direkt makineye atıyorsun. Bu o işe yarıyor yani. Başka bir şeyi yok. Özelliği bu. Tabii başka bir özelliği yok diyorum da bu da bayağı iş gören makine. Şurada dursun şimdilik. Onunla bir işimiz yok. Teker boşa gitti artık. Çok uğraştık bu videoda arabayla. Ben onu video dışı arabayı artık hallederim. Hatta bakarım böyle internetten şekilli şukullu bir şey varsa onu da yapabilirim. Dur şimdi bizim domatesler büyüdü mü? Büyümüş. Bu şekil topluyorsun. Sonra gömüyorsun. Ben sadece bunu ekmiştim. O yüzden domates kullandım. Bu tarlayı da birazcık büyütesim var aslında. Bak elimde ne var mesela? Elimde domates varmış bak. Olay şu. Şöyle bunları ekiyorsun. Direkt böyle ekiliyor zaten. Eğer gübrelersen ben aslında pek bir fark şey yapamadım. Çünkü ben gübrelediğim zaman daha hızlı büyümesi gerekiyordu. Ben şey yaptım. Nedir onun adı? Akşam ekmiştim bunları. Gübreledim. Sabaha büyümüştü. İşte videodan onları topladıktan sonra bir tur daha ektim. Gene aynı şey oldu. Yani arada bir gün vardı. Bu şekil bunların üstüne su atıyorsun. Kovayı ver bakayım. Şurada zaten dibimizde su var. Allah. Ne oluyor lan? Allah çökecek de oyna. Bunun için işte otomatik sistem yapıyorlar. Hiç uğraşmıyor adam. Sadece geliyor, ekiyor, topluyor, o kadar. Gübresini falan da ayarlıyorlar böyle. Makineye gübre falan dolduruyorlar. Şey yapıyorlar. Şu denizde şeyi öğrendim. Az önce araçla uğraşırken. Denizde herhangi bir hayvan ben görmedim. Var mı emin değilim. İnşallah bir şey çıkmaz. Bak. Dalıyorsun. Şöyle hızlı hızlı. Olay bunlar. Şunlar. Bunu kırıyorsun. Aha bu olay. Bununla şey yapılıyor. Tutkal. Bunları kırıyorsun şöyle. İçinden bir iki çıkıyor işte. İyi kötü. Hatta dur lan deneyelim. Denizden bunlarla yapılıyormuş tutkal. Ona bakmıştım çünkü birkaç şey için de tutkal gerekiyor. Lazım olur diye. Bunları bu arada dediğim gibi bir günde büyüdüğü için ikinci gün tekrar sulamak gerekiyor mu emin değilim. Daha farklı bir şey ekip onu video dışında test edeceğim. Her gün sulamak muhtemelen gerekiyordur. Dur şimdi aslanım. Sen bize ne yapıyorsun biliyor musun? Ee, nerede o zımbırık?
Burada değil. Nerede lan o? Tutkal burada. Aha şurada. Tutkal. Aynen. üç tane bundan lazım sadece. Sudan topluyorsun. Peki yaptığında bir tane mi oluyor, birden fazla mı geliyor? Ona da bakalım. Hızlı yapıyor zaten. Muhtemelen bir tane geliyordur. Aynen bir tane geliyor. Dur bakayım şu etrafta inek varsa şunu da göstereyim. Mısır olayını. İneğe mısır verdiğin zaman süt veriyormuş. Yiyip de. Şey, ee, nedir onun adı? Şey yapanlar var. Aracın arkasına adam mısırı takıyor. Bayağı bildiğin konuyor yere. Yani şöyle göstereyim. Bu şekilde konuyor etrafa. Bunu ineğe önüne koyduğun zaman yiyip süt veriyormuş işte. Bir yakında inek bulabilirsem tabii. Şöyle bir gezinelim hem. Bunu ineğe verdiğin zaman süt veriyormuş. Bunu şey yapıyor adamlar. Böyle çiftlik yapıyorlar bildiğimiz çitten. Adam arabanın arkasına bağlıyor şeyi. Mısırı. Adam fıtı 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 inek geliyor peşinden. Oğlum amma kastım be. Yüklenirken sürekli böyle takılıyor. Ona yapacak bir şey yok. Yakında da inek yok her. Aha aha şurada var bir tane. Lan koca götlü bak bakayım buraya. Sana ne vereceğim bak. Mö, al bakayım al. Mısır. Aa direkt yedi lan hayvan. Bunun bir limiti yokmuş galiba. Bu habire yiyormuş böyle. Dur hepsini koyayım bakayım. Aa bak bir şey fırlattı. Aa süt geldi. Sütümüzü aldık. Sütü içebiliyoruz. Ama birkaç bir şey için de lazım oluyormuş süt. Özellikle yemek yaparken kullanılıyor süt. O cookbot var ya bir tane. Yemek robotu. Onun içinde yemek falan yapılıyor. Bunun etiyle yemek falan yapılıyor işte onun içinde. Ya tosunum benim tipe bak. Lan memesi de <laughs> kafasında ya. Bak altı boş. At aslanım bir tane daha. Her yediğinde atmıyor ama bak. Ben dokuz tane mi ne verdim? üç tane süt aldım lan. dokuz tane mi sekiz tane mi ne verdim? Şey nasıl oluyor acaba? Yün nereden çıkıyor? Onu ona bir bakarım. Onu da hallederim video dışı. Video dışı ben zaten birazcık daha materyal toplarım. Bu tutkal işini falan da hallederim. Şu aslanım bak bakayım buraya. Ananı tekme atıyor lan bir de puşta bak. Buralar... Aa, bir dakika lan. Dur bakayım. Yok yok tamam buraya geldik. Tavanı falan sökmemişim de buraya geldik. Gelmedik mi buraya diyecektim. Şununla da geliyor diyorlar. Bunu aracın herhangi bir yerine taktığınız zaman bununla da geliyorlarmış. Bunu bunun içine koyamıyoruz değil mi ya? Yok. Bu sadece dekorasyon amaçlı. Yani kırılmıyor da. İşte bunu da araca taktığınız zaman inek bunun da peşine geliyormuş. Öyle deniyor. Öyle bir şey var. Söylenti diyeyim artık. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.